Mehdi Aleyhisselam'ın beşinci halifesi yirmi beş Şubat iki bin yirmi iki'de İslamabad Mübarek Camii'nde Cuma Hutbesi verdi. Hutbe çeşitli dillerde tercüme ile birlikte M T A televizyonunda canlı olarak yayınlandı. Huzur Enver, Kelime-i Şehadet ve Fatiha suresini okuduktan sonra şöyle buyurdu. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu'dan bahsediyordum. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Perşembe veya Cumartesi günü Zilkade ayından geriye altı gün kalmış iken veda haccı için yola çıktı. Bu münasebetle Hazreti Ebu Bekir, "Ya Resulallah, bende bir deve var. Biz ona kendi yolculuk eşyalarımızı koyarız" diye arz edince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Öyle yap" buyurdu. Yolda Hazreti Ebu Bekir'in kölesi o deveyi bir yerde kaybetti. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir o köleyi dövmek için kalktı. Ancak Hazreti Resulullah yalnızca tebessüm ederek "Şuna bakın, ne yapmaya kalktı" buyurdu. Peygamber Efendimizin yolculuk eşyalarının kaybolduğunu sahabeler öğrenince un, hurma ve tereyağından yapılmış çok güzel bir helva olan heys getirdiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'in köleye öfkelenmesine mani oldu ve "Ey Ebu Bekir, yumuşaklığı tercih et" buyurdu. Sonradan kafilenin arkasından gelmekte olan Hazreti Safvan bin Muattal oraya vardığında o deve onun yanındaydı. Yine veda haccı yolculuğunda Zülhuleyfe adlı yerde Hazreti Ebu Bekir'in hanımı Esma binti Umeys'ten oğlu Muhammed bin Ebu Bekir dünyaya geldi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Esma, gusül abdesti al, hac için ihram giy, tavaf dışında hacıların yaptığı diğer şeyleri yap. Peygamber Efendimiz Asfan Vadisi'nden geçerken Hazreti Ebu Bekir'e Hazreti Hud ve Hazreti Salih'in şeklini şemalini beyan ederek şöyle buyurdu. O ikisi lebbeyk diyerek Beytül Atik'i hac etmek için buradan geçmişlerdi. Veda haccında yanında kurbanlık hayvan olanlar arasında Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu da vardı. Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem son hastalığında Ebu Bekir'e söyleyin, halka namaz kıldırsın buyurdu. Hazreti Ayşe, Hazreti Ebu Bekir'in Peygamber Efendimizin makamında durduğu zaman duygularına hakim olamayacağını düşünerek Hazreti Hafsa'ya dedi ki, Hazreti Ömer'e namazda imamlık yapmasını söyle. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan hoşlanmadı ve Ebu Bekir'e söyle, halka yalnız o namaz kıldırsın. O günlerde Peygamber Efendimiz hastalığında birazcık hafifleme hissedince mescide teşrif etti.
Hazreti Ebu Bekir o anda namaz kıldırıyordu. Peygamber Efendimiz'i görünce geri çekildi. Ancak Peygamber Efendimiz işaretle onu bundan men etti ve sonra Ebu Bekir'in yanına oturdu. Hazreti Ebu Bekir Peygamber Efendimizin namazı ile namaz kılıyordu ve halk da Hazreti Ebu Bekir'in namazı ile namaz kılıyordu. Sahih-i Buhari'de yazan bir rivayete göre ahirete irtihal ettiği gün Peygamber Efendimiz odasının perdesini kaldırıp namaz kılanları gördü ve tebessüm etti. Hazreti Ebu Bekir, Peygamber Efendimizin namaz için dışarı geldiğini zannederek geri çekilmek istedi. Ama Peygamber Efendimiz işaretle ona engel oldu ve perdeyi örttü. Peygamber Efendimiz vefat ettiğinde Hazreti Ebu Bekir Medine'nin kenar mahallelerinden Sah köyündeydi. Hazreti Ömer Peygamber Efendimizin vefat ettiğini duyunca şöyle demeye başladı. Allah adına yemin ederim ki Resulullah vefat etmedi. Bu sırada Hazreti Ebu Bekir geldi ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çehresinden örtüyü kaldırdı ve onu öptü ve sonra şöyle dedi. Annem babam size kurban olsun. Hayatta iken de vefat vaktinde siz tertemizsiniz. Canım elinde olan zata yemin ederim ki Allah size asla iki ölüm vermeyecek. Daha sonra Hazreti Ebu Bekir dışarı çıktı ve Hazreti Ömer'e hitaben "Ey yemin eden dur" dedi. Sonra Hazreti Ebu Bekir hamdü sena okuduktan sonra şöyle dedi. İyi dinleyin. Kim Muhammed'e tapıyor idiyse o iyice duysun ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kesinlikle vefat etti. Ve kim Allah'a tapıyor idiyse iyi bilsin ki Allah asla ölmeyecek. Ondan sonra kendisi inneke meyyitün ve innehum meyyitün. Sen de öleceksin, onlar da ölecekler ayetini okudu. Ayrıca şu ayet okudu. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yalnızca bir peygamberdir. Kendisinden önceki bütün peygamberler öldüler. Eğer o da ölür ya da öldürülürse acaba siz topluluklarınızın üzerine, topuklarınızın üzerinde gerisin geriye mi döneceksiniz? Bunları duyunca insanlar o kadar ağladılar ki, bunları duyunca insanlar o kadar ağladılar ki hıçkırıkları kesildi. Hazreti İbni Abbas şöyle der. Vallahi öyle geliyor ki sanki halk bu ayeti Hazreti Ebu Bekir'den ilk defa duymuştu ve öğrenmişti. Daha sonra kimi görsem bu ayeti okuyordu. Hazreti Müslih Mev'ud radıyallahu anh şöyle der. Hazreti Ebu Bekir söz konusu iki ayeti okuyunca hakikat sahabelere aşikar oldu ve onlar gayri ihtiyari ağlamaya başladılar. Hazreti Ömer bizzat şöyle diyor. Bana öyle geldi ki sanki bu iki ayet o gün nazil oldu ve benim omuzlarımda başımı taşıyacak takat kalmadı. Ayaklarım titredi ve ben üzüntünün şiddetiyle yere yığıldım. Müslümanların ilk icması olan bu olay ile ilgili Hazreti Müslih Mevud şöyle der. Bu sahabelerin tek icmasıdır.
Çünkü o zaman bütün sahabeler mevcuttular ve aslında öyle bir vakit Müslümanlar üzerine bir daha asla gelmedi. Çünkü bir daha Müslümanlar o şekilde toplanmadılar. Bu içtimada Hazreti Ebu Bekir bu ayeti okuduğunda bütün sahabeler hepsi birden kendisiyle hemfikir oldular. Hazreti Mesih Mevud aynı konuyu beyan ederek şöyle der. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın bu ümmete öyle büyük bir iyiliğidir ki bunun şükrü ifa edilemez. Eğer o bütün sahabeleri Mescid-i Nebevi'de Mescid-i Nebevi'de toplayıp bütün peygamberlerin vefat ettiğini bildiren ayeti okumasaydı bu ümmet helak olurdu. Çünkü o durumda bu devrin müfsit uleması, sahabeler de aynı şekilde Hazreti İsa'nın hayatta olduğuna inanıyorlardı derlerdi. Fakat artık Sıddık-ı Ekber'in bu ayeti okumasıyla bütün sahabeler geçen bütün peygamberlerin vefat ettiği konusunda icma yaptılar. Hazreti Ebu Bekir'in hilafeti ile ilgili şöyle bahsedilmektedir. Ashab-ı kiram Hazreti Resulullah'ın vefatını öğrenince Ensar Sakife Beni Saide'de toplandı ve Hazreti Sa'd bin Ubade'yi hilafet için uygun gördüler. Eğer muhacirler ona biat etmezse ne olacak sorusu üzerine bir kişi Ensardan ve bir kişi de muhacirlerden halife olsun önerisi geldi. Ancak Hazreti Sa'd bin Ubade bunun Beni Evs'in zayıflığı olduğuna hükmetti. Sakife Beni Saide'de toplanmış iken Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Ubeyde ve diğer büyük sahabeler Mescid-i Nebevi'de Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatının derin üzüntüsünden bahsediyorlardı. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali ve diğer ehli beyti ise Peygamber Efendimizin cenaze işlerini ayarlamakla meşguldüler. Ensar'ın bu içtimasının haberi muhacir sahabelere ulaşınca Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Ubeyde Sakife Beni Saide'ye gittiler. Henüz görüşme devam ediyordu. Orada Hazreti Ebu Bekir çok etkileyici, feraset ve belagat dolu bir konuşma yaptı. O konuşmasında Arapların geçmiş durumlarını ve ilk muhacirlerin Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi tasdik ettiğini anlattı. Sonra Ensar'ın İslamiyet'i kabul edişini ve Hazreti Resulullah'ın yardımcısı olduklarını kalpleri etkileyici bir şekilde anlattı. Daha sonra Ensar'a hitaben şöyle dedi. Bizce ilk muhacirlerden sonra sizin mertebenizde hiç kimse yok. Halife bizden birisi olacak ve sizler vezir olacaksınız. Her önemli konuda size danışılacak ve siz olmadan önemli konularda karar verilmeyecek. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Eğer insanlar bir vadiden gidiyorsa ve Ensar başka vadiden gidiyorsa o zaman ben Ensar'ın gittiği vadiden gideceğim buyurduğunu sizler biliyorsunuz. Hazreti Ebu Bekir daha sonra Hazreti Sa'd'a hitaben şöyle dedi. Ey Sa'd, sen biliyorsun. Hani sen oturuyordun ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hilafet Kureyş'in hakkı olacak demişti. Hazreti Sa'd, doğru söylüyorsunuz. Biz veziriz ve sizler emirsiniz dedi. Bu konuya gelecek sefer devam edeceğini söyledikten sonra Huzur Enver dünyanın şu anki tehlikeli durumuyla ilgili duaya teşvik ederek şöyle dedi. Eğer bu huzursuzluk böyle artmaya devam ederse sadece bir ülke değil birçok ülke buna karışacaktır. Ondan sonra da bunun etkisi nesiller boyunca devam edecek. Allah lütfetsin de insanlar Rabbini tanısın ve kendi dünyevi arzularını elde etmek için insanların canıyla oynamasınlar. Bugünlerde Ahmedilerin çok dua etmesi gerekir. Allahu Teala savaşın tasavvur dahi edilemeyecek felaketlerinden insanlığı korusun. Amin.